Değerli kardeşlerim, Türkiye Diyanet Vakfımızın kurban organizasyonu çerçevesinde Afganistan'dayız. Burada on dört bin hisseye yakın kurban kesiyoruz. Ee, kurban seçmek belki de kurban kesmenin en önemli atlama tahtalarından bir tanesidir. Ee, kurban keserken önce kurbanın e, zayıf olup olmadığına bakıyoruz. Sonra yürümesine bakıyoruz. Sonra dişlerine bakıyoruz. Kapak atıp atmadığına, iki yaşını doldurup doldurmadığına bakıyoruz. Tabii ki kurbanın değerini düşürecek olan e, gözlerine bakıyoruz, kulaklarına bakıyoruz, boynuzlarına bakıyoruz, memelerine ve kuyruğuna da bakarak ve aynı zamanda da kurbanı alttan şöyle boynunun altından ölçerek tahmini olarak kilosunu da ortaya çıkartıyoruz. Çıkartmaya gayret ediyoruz ki e, bize bağış yapan bağışçılarımızın emanetlerini en güzel şekilde burada kesip haklarını tam teslim etme gayretindeyiz. Cenab-ı Hak e, kestiğimiz bütün kurbanlarımızı dergahında kabul eylesin. Yapmış olduğumuz çalışmaları da rızasını kabul olan e, kullarından bizlere eylesin inşallah.